Merhaba, selamlar, sevgiler, herkese iyi günler diliyorum. Bu videomuzda sizlere Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay ve etkilerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay aslında zor bir yeni ay olacak hepimiz adına, öyle söyleyeyim. Şiddetin çok etkili olduğu, böyle insanlar arasında çatışmaların olduğu, öfke patlamalarının olduğu, böyle zorlayıcı etkilere sahip bir enteresan bir Venüs Retrosu karşımızda. Venüs Retrosu diyorum. Başak Burcu yeni ayı karşımızda. Bu Başak Burcu yeni ayında etkili olan 5 gezegende retro pozisyonda olduğu için bu bizim için gerçekten çok zorlayıcı bir yeni ay olacak. Şöyle söyleyeyim. Venüs'le de Satürn'ün bir karşıt açısı var. Uranüs'te de Venüs'ün bir kare açısı var. Mars'ın da yeni ayla bir kare açısı var. Ama bütün gezegenlerimiz böyle retro pozisyonda. Mars hariç. Mars da zaten retrosuna başlayacak yavaş yavaş. O da gölge dönemlerini yaşıyor olacak. Şimdi bakın, şiddetin çok ön planda olduğu, kavganın, dövüşün çok ön planda olduğu bir Başak Burcu yeni ayı bizleri bekliyor. Bu demektir aslında iyi bir şey de olabilir. Yani kötü diyoruz ama iyi bir şey de olabilir. Neden? Sıkışmış enerjinin, çünkü öyle olur ya hani enerji sıkışır bir şekilde. Bir sürü olaylar yaşadık, durumlar yaşadık. Bir enerji sıkışması oldu diye tahmin ediyorum ben. Bu enerji sıkışmasının patlaması adına güzel bir Başak Burcu yeni ayı söz konusu olabilir aslına bakarsanız. Ama ben inşallah insanlar bundan çok kötü etkilenmezler diye düşünüyorum. Çünkü kavgalar olacak, bağırışmalar, çağrışmalar olacak. Bunları iş yerlerinde göreceksiniz, ikili ilişkilerde göreceksiniz. Agresifliğimiz çok ön planda olacak. Bunun dışında Satürn'ün Venüs'le olan karşıt açısından dolayı maalesef ki arkadaşlar böyle <clears throat> şöyle söyleyeyim. Parasal durumlarda sıkıntılar, maddi zorlanmalar, ondan sonra aşk hayatında yine sıkıntılar, zorlanmalar söz konusu olabilir. Bunlar çok çok önemli. Bu ilişkisi olan arkadaşlarımız için de hani ilişkide böyle bir zorluğun yaşanması, bir tartışmanın, kavganın yaşanması söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar sakin olmakta fayda var. Biliyorsunuz benim videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Ben böyle durumlarda hemen spor öneriyorum. Spor, yürüyüş, o enerjiyi atalım, dışarı çıkalım. Bu Başak Burcu yeni ayı bize inanılmaz derecede güçlü bir enerji yükleyecek arkadaşlar.
Ve mutsuz hissedeceğiz kendimizi. Çünkü Satürn kare Uranüs etkisi var. Satürn kare Uranüs'ten dolayı bu biliyorsunuz en son Aralık 2021'de karşımıza çıkan bir etkiydi. Mutsuzluk hissi veren bir şey, kasvet veren bir şey. Böyle bir kasvet enerjisi de hissediyor olacağız yani, onu da söyleyeyim. Ben bunun çok böyle zor bir yeni ay olacağını düşünüyorum. Çünkü Mars karesi hakikaten yeni aylarda çok zordur. Çok zordur. Bir de böyle bir iki haftalık bir gündemi başlatıyor. Ondan sonra bir dolunay gelecek, karşımıza çıkacak. Sakin olmakta, agresif olmamakta çok fayda var. Gerçekten agresif olmamakta çok fayda var. Sakin olalım. Her şeyi güzel bir şekilde değerlendirelim. Hemen tepkiler vermeyelim. Böyle agresif bir yeni ay karşımıza çıkacak. Bu her alanda etkileyecek. Tartışmalardan, kavgalardan uzak durmakta çok fayda var arkadaşlar. Yani bu yeni ayın mottosu bu. Gerileceğiz. Ondan sonra da kendimizi kötü hissedeceğiz. Çünkü bir yandan parasal sıkıntılar, maddi durumla ilgili konular, bir yandan aşkta tam sevgiyi alamamaya neden olacak. Hani o sevgiyi karşı taraftan hissedemiyor olacağız. Böyle şeylere de sebebiyet verecek. O yüzden çok dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim yeni ayımızla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sabit yıldızla etkileşim halinde olmayacak. Ama zor bir yeni ay, retrolar altında gerçekleşen bir yeni ay olduğu için biraz daha dikkat etmemiz gereken, daha bir böyle özenli olmaya çalışmamız gereken bir yeni ay, daha sakin kalmamız gereken bir yeni ay. Ben bunu özellikle de işte kare açılar yapan, mesela balık burcu gibi karşıt açı yapan, özellikle balık burcu arkadaşlarımız, ikizler ve yay arkadaşlarımız, mesela bunlar yükseleni ikizler ya da yay olan arkadaşlar. Mesela bunlar özellikle ikizlerde gezegenleri olanlar, yayda gezegenleri olanlar, işte balıkta gezegenleri olanlar, başakta gezegenleri olanlar, bu arkadaşlarımıza özellikle ekstra dikkat etmeleri gerektiğini vurgulayalım. Dediğim gibi sakin kalmakta fayda var. Ne kadar sakin olursanız o kadar güzel olacak. Bu yeni ayı atlatmanın başka bir yöntemi yok. Yani sakin kalacağız.
Çünkü çok agresif olacağız. Aşırı derecede bir agresiflik söz konusu olacak. Öyle söyleyeyim. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Danışmanlık hizmetlerimizden faydalanmak için Instagram'dan ve aynı zamanda WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir gün diliyorum herkese. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.